Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Ziraat Bankası maaş promosyonu nasıl güncellenir, nasıl yeni parayı alınır ve vadesi gelmeden 3 sene taahhütünüz bitmeden nasıl güncellenir bunu göstereceğim. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar menüye. Burada başvurular var. Mobilden yapmak çok basit ve kolay bu arada. Buraya geliyorsunuz. Emekli diye bir yer var bakın. Emekli bankacılığı. Tıklıyoruz. Emekli maaş taşıma emekli promosyonu diyor. Emekli promosyonuna tıklıyoruz. Şimdi burada emekli promosyonu başvurudan ziyade emekli promosyonu iade diyor. Buna tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi kişinin bilgileri çıkıyor. Ve diyor ki siz diyor iade alınacak tutarı 4039 TL'yi okudum kabul ettim diyerek iade yapın, iptal edin, yeniden başvurun diyor. Biz neden iptal ediyoruz, yeniden başvuruyoruz? Maaşlar arttı. Sayın Recep Tayyip Erdoğan dedi ki promosyonlar artıyor. Şimdi ben 4000 lira vereceğim, 8000 lira alacağım. Neden ben iptal etmeyeyim arkadaşlar? Doğru mu? Enflasyon zaten artıyor. İptal talebi dedim. Taahhütnamenizi iptal edebilmeniz için hesabınızdan promosyon tutarı iade etmeniz gerekmektedir. Tamam diyorum. Parayı da yatırmıştım zaten. Bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Okudum, kabul ediyorum diyorum. Onayla dedim. Bakın onayla dedim. Taahhütname iptal işleminiz gerçekleşmiştir. Şimdi bu gerçekleşti. Şu anda biz 4000 lirayı iade ettik aldığımız parayı. Peki şimdi nasıl yeni promosyona başvuracağız? Gene menüden geliyoruz. Başvurulara. Buradan gene emekli bankacılığını buluyoruz. Şöyle dayıma bak benim be. Bilgisayardan hallediyor işleri vallahi. Emekli promosyonu diyoruz. Emekli promosyonun başvuruya tıklıyoruz. 2 gün içinde para yatıyor. Bakın kurum, isim, soy isim hepsi yazıyor. Devam diyoruz. Adres yazıyor. Okudum, kabul ettim diyoruz. Bakın burada hepsi yazıyor. Şimdi onaylayacağım. Fakat onaylamadan önce pazartesiyi bekleyeceğim. Çünkü şu anda benim alabileceğim maksimum promosyon 5000 lira. O yüzden arkadaşlar şu anda onaylamıyorum. Onay dedikten sonra 2 gün içinde para hesabınıza yatıyor. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.